Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Beste. Bir önceki videoda sizlerle kareköklü sayıları görmüştük. Şimdi bu videoda da kareköklü sayılarda yaklaşık değer hesaplamayı göreceğiz arkadaşlar. Uzatmadan hemen konumuza geçiyorum. Tam kare olmayan kareköklü ifadelerin hangi iki doğal sayı arasında olduğunu bulabilmek için bir. Karekökün içindeki sayının hangi iki tam kare sayı arasında olduğunu bul ve iki. Bulduğun tam kare sayılarının karekökünü al. Şimdi ne demek istediğini bu örnekte anlayacağız. Kök yirmi sayısının hangi iki doğal sayı arasında olduğunu bulalım diyor. Gördüğümüz üzere kök yirmi herhangi bir şeyin tam karesi değil. Şuraya kenara ben tam kare sayıları yazıyorum. bir, dört, dokuz, dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş, otuz altı, yedinin karesi kırk dokuz, sekizin karesi altmış dört, dokuzun karesi seksen bir ve onun karesi yüz. Bakıyorum yirmi sayısı hangi sayıların arasında kalıyor? on altı ve yirmi beşin. on altı, yirmi beş yazıyorum. Her tarafın karekökünü alıyorum. Kök on altı, kök yirmi ve kök yirmi beş. on altının tam kare olduğunu biliyorum. Nedir? dört. Kök yirmi, yirmi beşin de ne olduğunu biliyorum. beş. O zaman kök yirmi sayısı dört ve beş doğal sayıları arasında bir sayıymış. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Kök yüz otuz iki sayısının hangi iki doğal sayı arasında olduğunu bulalım diyor. Yine hatırlamak için ben köşeye tam karelerimi yazıyorum. bir, dört, dokuz, on altı, yirmi beş, otuz altı, kırk dokuz, altmış dört, seksen bir, yüz, yüz yirmi bir, yüz kırk dört şeklinde gidiyor arkadaşlar. yüz otuz iki sayısı hangi iki sayının arasında olduğunu görebiliyorum. yüz yirmi bir ve yüz kırk dört arasında. Buraya yüz yirmi bir, buraya yüz kırk dört yazıyorum. Her tarafın karekökünü alıyorum. yüz yirmi bir, kök yüz otuz iki ve kök yüz kırk dört. Bu ikisinin tam kare olduğunu biliyorum. yüz yirmi bir neyin karesidir? on birin karesidir. yüz otuz iki ve yüz kırk dört neyin karesi arkadaşlar? on ikinin karesidir. O zaman kök yüz otuz iki sayısı on bir ve on iki doğal sayıların arasında olan bir sayıymış. Şimdi bir farklı soruya bakıyorum. Karekökünün değeri beş ile altı arasında olan kaç farklı doğal sayı vardır diye soruyor. Yani beş, buraya bilmiyorum, buraya A diyorum ve altı.
Ben bu ikisini de kareköklü ifade olarak yazabilirim. beş neyin karesiydi arkadaşlar? yirmi beşin. O zaman ben beşi kök yirmi beş şeklinde yazabilirim. A. altıyı da kök otuz altı şeklinde yazabilirim. O zaman A yerine gelebilecek sayılar kök yirmi altı, kök yirmi yedi, kök yirmi sekiz, kök yirmi dokuz, kök otuz, kök otuz bir, kök otuz iki, kök otuz üç, kök otuz dört ve kök otuz beşmiş. Yani kaç farklı doğal sayı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on farklı doğal sayı olabilirmiş. Ve bir diğer sorumuza, yani son sorumuza bakıyoruz. Aşağıda verilen sayıları sayı doğrusunda gösterelim diyor. Bize A, B, C ve D sayıları verilmiş. Kök içerisinde hiçbiri tam kare değil. Ben yine hatırlamak için kenara tam kareleri yazıyorum. bir, dört, dokuz, on altı, yirmi beş, otuz altı, kırk dokuz, altmış dört, seksen bir ve yüze kadar yazıyorum. yüzden daha büyük bir sayı yok zaten. Kök on sekiz ne ile neyin arasında? Hemen bakıyorum. on altı ve yirmi beş arasında. Kök on altı neydi arkadaşlar? dört. Kök yirmi beş neydi? beş. Yani A sayısı dört ile beş arasında bir sayıymış. Yani şurada bir A sayısı varmış. B sayısına bakıyorum. Kök otuz ne ile neyin arasında? yirmi beş ile otuz altının arasında. O zaman kök yirmi beş beşti. Kök otuz altı altı idi. B de o zaman beş ve altı arasında bir değermiş. C'ye bakıyorum. Kök yirmi dört nerede? Kök yirmi dört yine burada. Yani kök on altı ile kök yirmi beşin arasında. Bu da neydi? dört. Bu neydi? beş. C de dört ile beş arasındaymış yine. Fakat bakıyorum kök yirmi dört kök on sekizden büyük bir sayı. O zaman beşe daha yakın bir yerde yazacağım C'yi. Tamam. Kök doksan ne ile neyin arasında? seksen bir ve yüz arasında. Kök seksen bir dokuz, kök yüz on. O zaman D de dokuz ve on arasında bir sayıymış ve hepsini bulmuş olduk arkadaşlar. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Sizin için P D F'i aşağı bırakıyorum. Videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın lütfen. Abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Sizlere çok kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.